Ay ne iyi yaptın da geldin. Vallahi çok sevindirdin beni.
Ben de sizi çok özlemişim.
Dün telefonda sesin öyle gelmiyordu ama. Leyla, ben niye böyle yaptığını biliyorum kızım. Ama dur bakalım. Çözeceğiz bu meseleyi.
Biliyor musun? Ya iyi de nasıl çözeceğiz?
Gel bakalım.
Ya Leman teyze ne oluyor?
Gel sen yürü bakayım. Geç bakayım kızım, sen geç bakayım.
Leman teyze.
Ya Leman teyze ne oluyor, bunlar ne?
Size hediyem. Kendi ellerimle yaptım. Bu senin. Bu da senin.
İyi de bunların ikisi de aynı.
Aynı. Çünkü kardeşler aynı elbiseyi giyerler.
İyi ama ben...
Hiç itiraz kabul etmiyorum. Bu küslük daha fazla sürmeyecek. Güzelce oturun, konuşun, anlaşın artık. Bakın, bu odadan barışmadan çıkmak yok, ona göre.
Ya Leman teyze...
Kilitledi.
Oo paşam. Sen buralara gelir miydin ya?
E çağırdığında gelmedik mi? E ama istemiyorsan gideyim.
Şaka yaptım lan. Sen büyüdüğünde bana posta mı koyuyorsun?
Yok abi, kusura bakma. Ya benim canım çok sıkkın.
Onu anladım anladım. Hadi gel geç otur konuşalım. Oğlum ben senin canın sıkkın olduğu ne zamandır farkındayım zaten. Ama sen anlatırsın diye üstüne varmak istemedim. Anlaşılan bıçak kemiğe dayanmış.
Çok bunaldım abi. Ne yaparsam yapayım toplayamıyorum. Saide ile Leyla'nın sürekli benim yüzümden kavga etmesinden çok sıkıldım.
Anlaşıldı. Sen şu meseleyi baştan bana bir anlat bakayım.
Anlatayım abi. Aslında olaylar biraz karışık.
Çıkıp biz barıştık desek.
Anlar yalan söylediğimizi.
Sahiden biz nasıl bu hale geldik ya?
Yani seni bilmiyorum yine ama ben çok zor günler geçirdim. Ya kusura bakma ama sen de Ömer de benim yanımda bile olmadınız.
İyi ama ben de zor günler geçirdim.
Biliyorum. Ya ben elimden geldiği kadar senin yanında olmaya çalıştım ama sen hep yanlış anladın beni.
Ya biz Melis'in kötülüklerine bile direndik, arkadaş kaldık. Ama haklısın. Yani babaannemi kaybettikten sonra Ömer konusunda biraz saçma davrandım.
Farkındayım. Aman ya üzme kendini. Bazen böyle şeyler yapabiliyoruz.
Leyla, ben galiba istemeden seni çok üzdüm. Özür dilerim.
Ya ben de istemeden üzdüm seni. Ben de çok özür dilerim.
Oh be sonunda.
Ya nasıl özlemişim sana sarılmayı.
Ya ben de.
İşte durumlar böyle abi.
Vallahi Ömer, ben zaten senin bebekliğinden beri çok canlar yakacağını biliyordum. <laughs> Ama sen mesaiye bayağı erken başlamışsın.
Abi ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Ne oğlum, yalan mı? Baksana şimdiden kızı birbirine düşürmüşsün.
Abi benim canım gerçekten çok sıkkın. Ya dalga geçme ya.
Tamam lan tamam. <laughs> Şaka yaptım.
Ben ne yapacağım abi? Saide ile Leyla'nın arasında kalmak beni gerçekten çok üzüyor. Ya Saide'ye destek olsam Leyla'yı, Leyla'ya yaklaşsam Saide'yi üzüyorum.
Vallahi Ömer, benim sana diyeceğim ilk şey şu olur. Ya bu kadar basit sorunlar karşısında yelkenleri hemen suya indirme. Hayat başlı başına zaten bir problem. Yani ilk sorun karşısında hemen enseyi karartma. Ya ikincisi, bütün dünyanın problemini tek başına halletmeye çalışma. Ya sen kendin ol. Bırak. Onlar kendi aralarında halletsinler. Ya illa birisini seçmek zorunda değilsin.
Doğru söylüyorsun. Haklısın.
E haklıyım tabii. Üçüncüsü bak en önemlisi. Artık bunlara alış Ömer. Ya bak. Nazar değmesin. Çok yakışıklı çocuksun. Ya kızlar sürekli birbirleriyle didişecekler.
Ya döndük dolaştık aynı yere geldik.
Gel lan buraya. Köfte hor.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.